Opak Lens, yabancı zincir mağazalara karşı veya yabancı sermayeye karşı bağımsız optikleri korumaya çalışan, rekabet etmesini sağlayan milli bir firmadır. Opak Lens'in bağımsız optiklerle ilgili en başta kontaklens. Kontak lensi biz optiklere hem öğrettik hem de onların satabilmesi için belli argümanlar sunduk ortaya. Onun dışında tabii ki uluslararası kontaklens üreticileri var. Bu kontaklens üreticileri bir tane aldığınız zaman fiyat farklıdır. 100 tane, 1000 tane, hatta 100.000 tane aldığınız zaman fiyatı çok farklı hale gelebilir. Yani alım gücüyle alakalı bir matrixleri vardır ve biz o zaman 5000 tane gözlükçü adına pazarlığı yaptık ve büyük firmalarla rekabet edebilecek düzeye getirdik kontak lensi. Kontak lensten para kazanıldı. Sektör para kazandı. Son tüketici de hatta para kazandı rekabet yaparak.